KızVızVız. Bak bebeğim, çok güzel bir oyuncak getirdim senin için. İki tane de topu var. Hadi kuralım. Kırmızı, <laughs> mavi, yeşil ve sarı. Hop. <laughs> Bak şimdi bu toplar nasıl aşağıya düşecek, beni izle. Hadi bırakalım. Şu bir. <laughs> Çok güzel değil mi? Bunu sen bırakmak ister misin? Tamam, ben bırakırım. İzle bebeğim. Tamam. Bu oyuncağı sevmedin galiba. Başka bir oyuncak oynayalım. Bak bir de böyle ahşap bir oyuncak var bebeğim. Bak. Tamam oynayacağız şimdi. Bak ne yapıyorum. Ne yaptığıma bak bebeğim. Bak şimdi bir piramit yapacağım. Hop. Hop. Tada. <laughs> Bunlardan da bak iç içe geçiyorlar. Mor, mavi, yeşil, da açık yeşil. Çok güzel değil mi? Senin neyin var böyle? İyi misin bebeğim? Lilicim, bir sorun mu var? Ne oldu? Ayşe, bebeğimle oyun oynamaya çalışıyorum ama çok huzursuz. Üf, hasta mı oldu acaba bilmiyorum ki. Huzursuz mu? Bir bakayım. Ela? Oo, vücudu biraz sıcak. Sanırım ateşi var. Emin olmak için ölçmek gerek. Kolunun altına koyalım. Oo. Ateşi 39 derece. Huzursuzluğunun sebebi anlaşıldı Lili. Sanırım Ela bebek hasta. <gasps> Oo, canım bebeğim, iyi misin? Ayşe, hemen doktora gidelim. Hastaneye gidelim. Acilden girelim. Acile gidelim. Hemen hemen. Lilicim dur dur, sakin ol. Hemen acile götürmeye gerek yok. Önce Ela bebeğe bir ateş düşürücü verelim. Eğer verdiğimiz şuruba rağmen ateşi devam ederse, yükselmeye devam ederse hastaneye ondan sonra götürürüz. Acilden giriş yapmak hemen doğru olmaz. Durumu daha acil hastalar var. Doğru. Haklısın. O zaman ben ateş düşürücü şurubunu getireyim.
İşte getirdim.
Ver bakalım. Bir ölçek verelim. Aç bakalım. Tamam, ateş düşürücü şurubunu verdik. Şimdi gözlemlememiz gerekiyor. Saat öğleden sonra 3. 4 saat sonra yani saat 7'de hala ateşi varsa tekrar ateş düşürücü şurup vereceğiz Lilicim. Baktık ki devam ediyor. Daha sonra doktora gideriz.
Anladım, tamam. <laughs> Hemen endişelenmeye gerek yok o zaman. <laughs> Canım bebeğim. <laughs>
Evet, şimdi ben ona güzel bir sebze çorbası yapayım. Onun için vitamin olur. Sen de bebeğinle oynamaya devam et.
Tamam.
Evet, sebzeler, tencere, su. Bir bakalım. Sebze çorbası için patates, kabak, havuç ve soğan yeterli. Ela bebek bu sebzelerin hepsini yiyebilir. Doğrayıp tencereye koyalım. Tencereye biraz su ve pişirelim. Evet, işte sebzeler yumuşadı ve eridi. Çorba hazır. Tabağa koyalım.
<laughs> Agu. <laughs> Ateş düşürücü işe yaradı. Keyfin yerine geldi.
Evet, işte Ela'nın bol vitaminli sebze çorbası da geldi. Hadi onu içirelim bir an önce. Aç bakalım. Şimdi bir ateşini ölçelim. Sanırım yok gibi. Ha, güzel. Ateşi 37. Düşmüş. <laughs> Umarım bir daha çıkmaz. Görüşürüz.